Efendim selamun aleyküm. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi üç. Günlerden çarşamba, yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Pazartesi günü bir turizmden bahsetmiştik. Düzce'deki turizm hareketinden bahsetmiştik. Bu arada Sayın Valiye ve Sayın Genel Sekretere bu konuyla ilgili vermiş olduğu mücadeleden dolayı e, teşekkür etmiştik. Gerek sosyal medyada gerek birebir ilişkilerde amma da övdün türünde bir eleştiri geldi. Bakın hadise şudur. Bilahare bir yedi göller yolu var. Yıllardan beri yılan hikayesine dönmüş. Yapıldı, yapılacak. Oradan mı geçecek, buradan mı duracak? Doğru mu? Doğru. Ve yedi göllere Bolu'dan giriş var. Ama Yığılca'dan daha yakın bir giriş var. Ve Düzce'nin Sayın Valisi ve Sayın Genel Sekreteri Mehmet Hayri Şen, Sayın Valimiz Cevdet Atay burada risk alarak ve gönül koyarak Yedi Göller yolunun yapımına başladılar. Bugün Düzce, Gölyaka veya Ankara İstanbul otoban üzerinden İstanbul'dan gelen e, Yedi Göller tabelasını göstereceğiz ama Yığılca yolumuz yok. Yığılca yolumuz yapılmadı. Ya Yedi Göller yapılı, yolu yapılıyor mu? O trafiği kaldıracak bir Yığılca yolumuz yok. Niye? Sayın Cumhurbaşkanı yıllar önce talimat verdi, söz verdi. Niye dinlemiyorlar Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatını, sözünü? E deprem oldu. Depremden önce niye dinlemediniz? Niye takip etmediniz? Birbirinizin ayağını kaydıracağınıza, birbirinizi kim milletvekili olacak, kim belediye başkanı olacak burada e, kaydırak oynayacağınıza Cumhurbaşkanı'nın koyduğu iradeyi, Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir irade koydunuz ama bu yolun bitmesi lazım deme cüretini göstermiyorsunuz. Birbirinizle uğraşın. Bu memlekette hizmet ettiğinizi söyleyin. Neyse biz gelelim konumuza. Şimdi turizm. Evet, Konuralp. Konuralp'te Faruk Özlü Düzce'nin kaderini değiştirecek bir adıma adım attı. Bir adımı tarihe yazdı. Neydi? Konuralp'taki antik tiyatro ve oradaki tarihi eserler. Yıllardır yağmalandı. Kazıyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz. Ne oldu? Ortaya bir şey çıkmamıştı. Ve çıktı. Şimdi çıktı. Efendim mükemmel bir e, turizm e, tanıtım ve enformasyonu için adım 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 ilerliyor. Yedi Göller yolu keza öyle. Bu yapıldığı zaman Düzce'den e, geçen, otobandan geçen, Karadeniz Ereğli'den, Zonguldak istikametinden, Sakarya istikametinden gelen yer yolda bağlandığı zaman burası e, bu memlekete turizm anlamında ve ekonomi anlamında, insani, beşeri münasebet anlamında çok değerler katacak. Gölyaka, Çok güzel bir e, Güzeldere Şelalesi, Samandere Şelaleleriyle beraber Düzce'de komplike olan turizm yatırımına, turizme fayda sağlayacak bir yer. İşte o Güzeldere yolunu da e, Sayın yapıldı, edildi, edilecek, yapılacak, gidecek derken Sayın Vali Cevdet Atay'a yapmak nasip oldu. Sayın Genel Sekreterin burada çok büyük e, fedakarlığı var, samimiyeti var, risk alarak yürüdüğü bir proje. Ha, Gölyaka demişken. Şimdi Gölyaka'da bayramda insanlar bu kültür park etrafına gittiler. Bayramın, e, Kurban Bayramı günü belediye e, iş makinalarıyla bu sakat atların atılacak olduğu alanlara ne yaptı? Bir yer açtı, gömdü. Ancak oraya giden insanlar kokudan duramadılar orada. Niye? Akşam fevri olarak, ferdi olarak veya oradaki bir kesimhanedeki e, kesilen e, sakatatlar, işkembeler, işte efendim bağırsaklar koku yaydı etrafa. Hiç Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz mısınız ya? Belediye size o hizmeti vermiş. İş makinesini açmış. Buraya atın demiş. Kireçleyip gömmüşler. Biraz da insan olmak önemli. Netice itibariyle millet orada e, işkembe kokularıyla bir bayram geçirdi. E, tuvaletlerde yeterli olmadığını gördüler. Turizm yoğun bir akış vardı bu hafta sonu. Akıştan bahsederken Akçakoca'da biliyorsunuz turizmde çok güzel bir e, coğrafya Allah nasip etmiş. Çöpler toplanmıyor. Belediye mücavir alandaki çöpleri almıyor. Niye? Bilmiyoruz niye olduğunu. Özel idare, özel idare bu boşluğu kapatmaya çalışıyor şu anda. Özel idarede çöp topluyor. Belediye kendi mücavir alanlarının içindeki çöpleri almamaya başladı. Orada zaten bir şey söylediğimiz zaman efendim sizin işte kafede öyle bir eylem oldu, böyle söylem oldu, Okan'dan şahsi meseleniz var bilmem ne. Bugün on tane Düzceli'nin altı tanesi akşamları Akçakoca'ya gidiyor. Akçakoca bizim için önemli. Sevsek de sevmesek de ama bu memlekette olan bitenin ne olduğunu insanlar bilmesi lazım. Bir minibüsler var, ne olduğu belirsiz. Arabalarda plaka yok, plaka. Şehir merkezinde yolcu taşıyor. Ne ediyor belirsiz bir arabalar dolaşıyor şehrin içinde. E bunu bir, bilmiyorlar mı? E bilen varsa da gereğini yapsın. Ama bu çöplerin toplanmaması başka bir şey. Yani belediye kendi mücavir alanındaki dün topladığı çöpü bugün almıyorsa bunun bir hesabı sorulmalı. Efendim Cumhur İttifakı'ndanmış.
Ne Cumhur İttifakı, ne Millet İttifakı, memleketin ittifakı var burada. Siyasetin üstü olması lazım. Başta Sayın Devlet Bahçeli bu Akçakoca'daki olan biteni bilmeli. on iki buçuk milyon euro Dünya Bankası'ndan kredi istenmiş. Bir on milyon daha isteniyor. yirmi iki buçuk milyon. Akçakoca'nın cürümü ne ya? yirmi iki buçuk milyon euro kredi. Şimdi de AK Partililere baskı yapılıyor. Sakın bunu imzalayın edin. E, Cumhur İttifakı'yız. Ha iyi. Bu ama niye bir on milyon, bir on iki buçuk milyon? Tabii her on milyonluk kredide e, Dünya Bankası'ndan alan üç yüz bin lira şey var, e, komisyon var. Ne komisyonu var? Şirketlerin danışmanlık ücreti var. üç yüz bin, üç yüz bin, altı yüz bin. Ne yaptı altı yüz bin? İşte on milyon lira para yapar. Hayırlı işler. Kim alıyor bunu? Bilmiyorum. Resmi mi, gayri resmi mi ama bir para var ortada ki resmi ki söylenebiliyor. Yani netice itibariyle turizmden girdik. Akçakoca'dan çıktık. Bir de saçma bir açıklama yaptılar. İşte beş yüz küsür bin araç girdi Akçakoca'ya. İki kişi olsa bir milyon küsür bin insan yapıyor. yüz bin lira para bıraksa bir dünya. bir milyon insan Akçakoca'da bütün alanında ayakta dikilse nerede ağırladın bunu? Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Yani burada anlatmaya çalıştığımız şu: Düzce'de Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Erdoğan Bıyık dedi ki turizm ofisi kurduk. Yani ilk defa Ticaret ve Sanayi Odası'nda turizm konusunda ehil olan bir ofis kurduk ve bunu İl Kültür Müdürlüğü ile beraber, Turizm Kültür Müdürlüğü ile beraber koordine edeceğiz memlekete. Bir an önce bir an önce Düzce'de bir turizm üzerine strateji ve planlama noktasında bir kurultay kurulmalı, bir çalıştay yapılmalı ve bu çalıştayda bu memleketi bilmeyen, duymayan, görmeyen, internetten gören, televizyondan bilenler değil, sahadan gelenler, işletmeciler ve bu işte sektörün içinde olanlar önce dertlerini, önce taleplerini, önce e, tespitlerini ortaya koyup daha sonra da daha sonra da bunun ehil ve akil kişiler tarafından harmanlanıp ama çok bilen değil, işi bilen, teori üreten değil, pratikte yaşayan insanların dediğine göre bir strateji oluşturulmalı. Yani netice itibariyle Düzce turizmde, Düzce yatırımda, Düzce planlamada açık ve net söylüyorum. AK Parti hükümetinin Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi değiştirme noktasındaki vizyonundan hak ettiğini alamadı. Niye? Birbirlerinin peşine düştüler. O milletvekili olmasın, bu belediye başkanı olmasın, o il, il başkanı olmasın. Hayırdır, sizin enaniyetinizden uğraşacak halimiz yok. Bugün bir konu daha var. SEDAŞ bir tane direk, tek bir tane direğe müteahhite diktirmiyor. Abone olacak. Niye?
Yatırım yok kardeşim, ödenek yok, dikemezsin. Kapatmışlar defteri. Nerede bu memleketin sahibi? Siyaset zamanı gelince, oy zamanı gelince ben size şöyle hizmet edeceğim, böyle hizmet edeceğim. Sonuç sıfır. Yani işin sonunda, işin sonunda Düzce'nin iki tane hedefi olmalı. Bir tarım ve iki turizm. Tarım olduğu zaman, turizm olduğu zaman bu memlekette büyük ama büyük feraha ulaşabiliriz. Diğer türlü yirmi sene, otuz sene, elli seneden beri dinlediğimiz hikayeyi dinlemeye devam ederiz. Bize hikaye yazmayın, hikaye anlatmayın. Bize icraat gösterin, hizmet gösterin. Cuma günü akşamı saat altıda Yorumlu Yorum'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.